Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler ediyorum.
Ben direkt soruma başlayacağım. Ee, bu arada çok güzel bir grupla da sohbet ettiniz az önce Hayal Ortakları buluşmasında.
Doğru, doğru.
Çok güzel sorular geldi. Hatta bazıları benim sorumla da benzer sorular sordular. Ee, şimdi siz üniversiteye iktisat, üniversiteden iktisat olarak e, okuyarak başlıyorsunuz. Ardından da e, maliyede e, uzman olarak, hesap uzmanı olarak çalışmaya başlıyorsunuz. Ardından da Amerika'dan bir burs kabulü geliyor ve siz master'a gidiyorsunuz Amerika'ya. Ama sonrasında Amerika'da kalmak yerine Türkiye'ye geri dönüyorsunuz ailenizin yanına. Şu an buradaki pek çok gencin hakkında olan sorulardan bir tanesi yurt dışında çalışayım mı ya da taşınayım mı? Peki sizin o zamanki e, Ahmet'in bu Amerika'dan Türkiye'ye dönme kararını ne tetiklemişti?
Bir defa size cevap vermeden önce böyle bir toplulukla birlikte olmaktan dolayı çok mutluyum. Gerçekten bu çok değerli aileye hitap etmek benim için büyük bir zevk. Ayrıca biraz önce de Sinan Yaman'ı dinledim. Ya dedim ki meğer biz hiçbir şeymişiz. Biz efendim şunu yapmışız, bunu yapmışız, şöyle başarılı olmuşuz. Sinan Yaman'ın yaptıkları yanında hafif kalır. Böyle bir aileyi, böyle bir cemiyeti oluşturmak çok çok önemli bir beceri ister. Bir de Sinan Bey'in ben de konuşmasını dinledim. Çok da yetenekli bir konuşmacı. Zaten Y G A ailesine beni katması bu ikna edici yetenekli konuşması sayesinde <laughs> olmuştur. Şimdi de sizin sorunuza gelelim. Tabii sizin de bahsettiğiniz gibi e, bir defa doğum yerim Bitlis. Bitlis çok yoksul ve yoksun bir şehir. E, fert başına gelir sıralamasında Türkiye'nin üçüncü yoksul şehri. Orada doğduk, büyüdük. Sonra üniversiteyi okuduk. Sonra söylediğiniz gibi e, hesap uzmanlığına girdim, çalıştım. O sırada bir A I D, Agency for International Development diye bir teşkilat vardı. Amerikan teşkilatı. Onun bursuyla Amerika'ya gittim. Master için gittim ve döndüm. Ancak tabii benim gibi giden bazı arkadaşlarım dediğiniz doğru dönmediler. Orada kaldılar. Bu dönüş bir bilinç, bilinçli bir davranış yanında doğduğunuz topraklara, ailenize duyduğunuz bağlılığın bir sonucu oluyor. Ve döndüm. Ondan sonra da bir süre sonra da ailemin işine katılarak özellikle sanayi dallarında işlerimizi genişlettik, büyüdük ve öyle bir konuma geldik ki Artık bizden daha yoksul kişilere, topluluklara yardım edecek vaziyete geldik. Yalnız ben şimdi ancak sizin bu adeta parolanız, sloganınız olan vicdan kelimesi üzerine esinlendim. Bir takım duygulara kapıldım ve bazı sözleri söylemek istiyorum. Burada dile getirmek isterim. Değerli dinleyiciler, şu andaki haliyle, mevcut haliyle kapitalizm gerçekten çok vicdansız. Kapitalist sistem öyle bir yoksul kitleler ve öyle bir zengin kitleler yaratıyor ki aralarındaki uçurum da gittikçe artıyor. Bir tarafta çok az sayıdaki insan, insan zenginleşirken diğer tarafta da büyük kitleler yoksulluğa itilmektedir. Ve bu uçurum da gittikçe büyümektedir. İşte bu vicdan kelimesinin bu kapitalist sisteme enjekte edilmesi lazım. Tutturulması lazım. Bu konuda tabii bir takım ekonomistler, bilim insanları gayretler gösteriyorlar. Şimdi geçenlerde siz de hepiniz duydunuz, biliyorsunuz. Elon Musk Trump'ı destekledi ve Trump'ı destekledi diye bayanlar baylar bir günde servetine altmış milyar dolar ekledi. Bu nedir biliyor musunuz? Karşılaştırırsanız bunun hacmini daha iyi anlarsınız. Türkiye'de, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde seksen beş milyon kişi yaşamaktadır. Bu seksen beş milyon kişinin seksen beş milyon kişinin bir günde yarattığı gelirin on beş mislidir. Bu kadar çarpıcı bir vaziyete gelmiştir bu gelir eşitsizliği. İşte demin de ifade ettim, vicdanın buna eklenmesi gerekiyor. Buna fırsat verilmemesi gerekiyor. Ha diyeceksiniz ki ya bu kapitalist sistemden daha etkili bir sistem var mı peki? Onu da itiraf edeyim. Yani Adam Smith'ten beri ekonomiyi ve sosyal düzeni daha iyi sağlayacak, insanları daha mutlu ve refah seviyesine eriştirecek bir başka sistem de maalesef bulunamadı.
Bu konuda özellikle Sovyetler Birliği'nin dağılmasından ve Deng Xiaoping'in Çin'de bin dokuz yüz yetmiş dokuzda ekonomiyi kapitalist kulvara sokmasından da anladık ki en geçerli sistem yine en etkili sistem ekonomide kapitalist sistem. İşte bu kapitalist sistemin kötü yanlarını törpülemek, bu vahşi kapitalizmi ehlileştirmek gerekiyor. Bunun için de yazarlar var. İşte iki bin ikide Nobel ödülünü kazanan Thomas Piketty, Kapital adlı bir kitap yazdı. Son sıralarda yine e, bildiğim kadarıyla London University College'ın ünlü ekonomisti Mariana Mazzucato iki tane kitap yazdı. Bir tanesi Girişimci Devlet, diğeri de Her Şeyin Değeri. Bu, bunlar makro anlamda devletlere, devleti yönetenlere bu sistemin nasıl ehlileştireceğini ve sosyal adaleti temin yolunda nasıl şekillenebileceğini gösteren kitaplar. Okumanızı tavsiye ederim mümkün olursa. Şimdi bu tabii devlet çapında, makro çapta yapılan tavsiyeler. Bir de kurumların, kişilerin, kuruluşların kendilerine has daha mikro bazda düzenlemelerle bu vahşi kapitalizmi sosyal adaleti temin edici hale getirmek için çabalarından söz etmeliyiz. İşte Y G A, Y G A bunlardan biri. Y G A bu kötü etkileri ortadan kaldırmak için uğraşıyor. Y G A sadece burada toplantılar düzenlemekle kalmıyor. Bunu görüyorum. Ben Bitlis'te de şahit oldum. Benim doğup büyüdüğüm Bitlis şehrine Y G A mensubu arkadaşlar gittiler. Oralarda çalıştılar, geldiler ve oradan ben çok olumlu geri dönüşümler aldım. Gerek eğitim ve öğretim camiası Bitlis'tekiler, gerekse halk o kadar sitayişkar bir dille, takdir edici bir dille bahsettiler ki ben de çok mutlu oldum gerçekten bundan.
Tam burada bir araya gireceğim izninizle.
Buyurun.
Ee, size de nefes olsun. Ee, siz birebir sohbetimizde de öğrendiklerimi ülkemin ve memleketimin gelişimi için hani kullandım diye bahsetmiştiniz. Bu arada e, kitapları da çok e, bir şekilde hani direkt net paylaştınız. Ben de bir röportajınızda okumuştum. Son on beş yıldaki tüm Nobel ödülü alan ekonomistlerin kitabını okudunuz sanırım, değil mi? Bugün de hep gelişimden bahsediyoruz. Tam, tam üstüne geldi.
Doğru.
Şimdi e, hani sizin özellikle geri verme noktasında e, çok önemsediğinizi ve benimsediğinizi biliyoruz. Hatta bunu e, aile olarak da, yani sadece kişisel olarak değil, dört kardeş olarak da yapıyorsunuz. Buradan iki kardeşinizi e, selamlayalım, vefat eden kardeşinizi de buradan analım. Hani sizin için sadece bireysel anlamda değil ama aile olarak da çok kıymet verdiğiniz bir konu. Bunun, bu geri vermenin onlarca örneklerinden birisi de e, iki bin yirmi üçte kurduğunuz Eren Teknoloji ve Fen Lisesi. Hatta bugün aramızda da az önce sohbette denk geldiğimiz arkadaşlar oldu. E, gerçekten hani siz de detayları paylaşırsınız, biz de duyunca çok etkilendik. E, siz bir bilim aşığı olarak az önce bahsettiğiniz gibi döndüğünüz topraklara geri yatırım yapıyorsunuz. Biraz az önce makro perspektiften baktık ama biraz daha sizin kişisel motivasyonunuzu öğrenmek istiyorum. Siz bu geri verme kültürünü, give back kültürünü neden bu kadar önemsiyorsunuz?
Şimdi efendim ben tabii Y G A'yı örnek alarak alıp bu işe, bu kulvara girmedim ama iyilik yapmak insanın esasında, içinde olmalıdır. İyiliğin tabii çeşitli yolları vardır. Okuyanınız olmuştur. Peter Singer'ın The Most Good You Can Do. Yapacağınız en muazzam, en iyi iyilik nedir? Bunu ben okudum ben de bu kitabı. Çok çeşitli alternatifler var. Mesela birine kemik iliği vermek, birine böbreğinizi vermek, çok zor durumdaki bir hastaya yardımcı olmak, deprem felaketinde sıcak yemek dağıtmak, bunlar hepsi iyiliklerdir. Sıralanmış bunlar çok Peter Singer'ın kitabında. Ve ben bunları da okuyunca anladım ki biz de naçizane Y G A gibi uygun, belki de en iyi iyilik yapılabilecek bir kanaldayız. Eğitim, vicdanlı bilim. Bu kanala girmiş olmaktan da biz mutlu olduk. Onun içindir ki seçtiğimiz bu alanda, bilenleriniz bilmiyor ama bilmeyenler için aflarına sığınarak ifade edeyim. Elbette on üç civarında okul yaptırdık. Hem Bitlis'te hem de diğer illerde. Ha bir de üniversitemiz var, Bitlis Eren Üniversitesi. Bunları devlete bağışladık. Ama sonunda dedik ki ya bir okulda biz kendimiz yapalım ve işletelim. Kendimiz işletelim. Yani bunu şuradan ifade etmek zorundayım. Buradaki gençler bizim bu okulu duysunlar ve reklamını yapsınlar ki önümüzdeki yılda daha yüksek puan almış gençler de bizim okulumuzu tercih etsin. Bu Eren Fen ve Teknoloji Lisesi'ni kurduk. Bu okulda eğitim hem İngilizce hem de Çince verilmektedir.
Çince eğitim veren Türkiye'deki ilk ve tek okuldur. Ama okulda, şunu da belirteyim, çok yüksek standartta bir otel, okul. Gel- gelenler, ziyaret edenler görmüştür. Konferans salonları, laboratuvarları, yurtları, öğretmen lojmanları vesaireyle çok yüksek standartta bir okul ve bedava, tam yatılı. Beş kuruş bir ücret alınmamaktadır. Bu okulda okuyanlar bir kısmı yazın Çin'e, bir kısmı da İngiltere'ye gitmektedir. Bu okulla ilgili olarak bir anımı da burada paylaşmak isterim. Daha geçenlerde oldu bu. Biz Çin, büyük bir Çin şirketi var Harbin'de, onunla çalışıyoruz. Harbin'in başkan yardımcısı ve arkadaşları geldiler. Bir hediye de getirmişler bana. Çin'de adettir. Hediyeyi bana verirken fotoğraf da çektirdik filan. Benim de dedim ki benim de size bir hediyem olacak. Öyle mi diye ayakta bekliyorlar. Yok yok dedim siz. Şöyle oturun. Oturdular. Ben de karşılarına oturdum. Tam o anda Bitlis'te Çince eğitim veren dershane online ekrana yansıdı. Onlar bir şaşırdılar. Öğretmen ve öğrenciler Çince konuşuyorlar. Dedim ki sizler de konuşun, buyurun. İşte ni hao, şa şa bilmem ne, <laughs> şe şe konuştular. Fakat şok oldular ve çok memnun oldular. Dedim ki benim bu hediyemi alın. Hem sizin şirketin başkanına götürün, hem de Xi Jinping'e götürün. Bunlar gittikten sonra bir yazı yazmışlar bana gerçekten. Diyorlar ki bu sizin söylediğinizi yaptık, başkanımıza ilettik. Tabii Xi Jinping'i kastetmiyorlar da o firmanın başkanına. Firmanın başkanı bu okulun Çin ve Türkiye arasında kültürel ilişkiler bakımından bir anıt, bir monument olacağını ifade ediyoruz ve bütün imkanlarımızla bu okulun, bu öğretmenlerin, bu öğrencilerin hizmetinde olacağız dediler. Onu da çok büyük bir memnuniyetle karşıladım, sizlerle paylaşıyorum.
Çok güzel bir anekdot gerçekten. Hani burada siz hani Y G A'da çok güzel bir fırsat sunuyor, sunuyor geri vermek için dediniz. Bu arada geri verme, give back bir hediye olarak düşünülebilir. Siz de çok güzel bir hediye vermişsiniz. Ben de burada şunu paylaşabilirim. Y G A bana give back, geri verme kültürünü benimsetti ve şu an benimsetmekle de kalmıyor. Aynı zamanda bunu yapabileceğim bir mekanizma da sağlıyor. Şu an aramızda, geçen sene bu zamanlarda aramızda olan ve koltukta oturan lise öğrencisi İnci, bir yıldır UpSchool'da yapay zeka odaklı projemizde, ürünümüzde sorumluluk alıyor ve İnci ile de beraber konuştukça aslında ona da mentorluk yapabiliyorum. Y G A da bize bu fırsatı sunuyor bir yandan da. Şimdi son olarak da e, biraz daha e, umutla ilgili e, konuşmak istiyorum. Siz bir Atatürk aşığısınız. E, Sinan abi de konuşmasında hayatımda karamsarlık nedir tanımadım cümlesinden bahsetti ki hepimize böyle e, hatırlatıcı oluyor umutsuz olduğumuz zamanlarda. Hesap uzmanı olarak bir yandan tedbirli bir yaklaşımınız var ama bir Atatürk'e bir hayranlığınız ve samimi bir hayranınız olduğunuz için de bir umutlu bakış açınız var. O yüzden tedbirli iyimser gibi de söyleyebiliriz sizin için. Peki bu kadar böyle umudun son zamanlarda az olduğu dönemlerde en azından toplumda siz umudunuzu nasıl koruyorsunuz?
Ben kişisel olarak şuna inanıyorum. Daima mücadele etmek gerekir diyorum. Şimdi bu değerli gençlere de aynı tavsiyede bulunurum. Demin Antrak'ta kendi aramızda konuşuyorduk. Bu arada bazı gençler sordular, nasıl mutlu olabiliriz, nasıl devam edebiliriz? Sevdiğim yeğenim Hamdullah dedi ki, biz dedi geçmişte iki bin üç yılında bir acı olayla karşılaştık. Benim yeğenim, onun da abisi Diyarbakır uçak kazasında kaybettik onu genç yaşta. Ailece biraz gerçekten bir çöküntüye girdik. Üzüldük çok. Ama o bahsetti, dedi ki, amcam bize tavsiye etti. İşinize sarılın. Amacınız uğruna meşgul olun, ona odaklanın ki bu acıyı unutabilelim. Şimdi de aynı şeyi söylüyorum. İçinizde hakikaten bu gibi acı olaylarla karşılaşanlar olabilir. Lütfen demoralize olmayın. Önünüze koyduğunuz hedefe odaklanın ve ona doğru devamlı gayret içinde çalışın ve mücadele edin. Benim kendime göre bir sloganım var. Mücadele mutluluktur. Daima mücadele edeceğiz.
Ben gerçekten bu değerli gençlerin de aynı felsefe içinde hareket edeceğini sanıyorum ve Atatürk'ün tanımıyla buradaki hepsini aleve dönüşecek birer kıvılcım olarak görüyorum. Ondan ötürüdür ki hepsini kucaklıyorum.
E, mücadele mutluluktur diye paylaştınız. Aslında bize hangi yönde olmamız gerektiğini unutmadan, usanmadan, utanmadan mücadele etmek gerektiğini, mutluluğun bir sonuç değil aslında sürece yayıldığını da aslında bir yandan bahsettiniz. E, bir yandan geri vermeyi konuşuyoruz. Bugün en güzel geri vermenin bir örneği de sizsiniz. Çünkü gelip bu kadar yoğun takviminizde buraya zaman ayırıyorsunuz. Aynı zamanda sahalara da geliyorsunuz, Y G A projelerine de vakit ayırıyorsunuz. İyi ki bugün bizimle de oldunuz. İyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederiz Ahmet Bey.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.